İstanbul'un geleceği için yeni bir şehir kuruluyor. Adı da Yenişehir. Hepimiz farkındayız. İstanbul sürekli büyüyen ve gelişen bir şehir. Fakat kentin güneyindeki nüfus yoğunluğu, plansız kentleşme, en önemlisi de fay hatlarına yakınlık. İşte bu sebepten şehrin kuzeyine yeni bir kent inşa etmek kaçınılmaz hale geldi. Devlet bu ihtiyacı görerek İstanbul'un kuzeyinde İstanbul Havalimanı'nın yanı başında geniş bir alanı yapı rezerv alanı olarak ilan etti. Ve bu sıradan bir imar planı değil. Çünkü Yenişehir baştan sona planlı. Altyapısıyla, üst yapısıyla, konutlarıyla, sosyal alanlarıyla modern bir şehir olarak tasarlandı. Üzerinden köprüler geçecek, altından metro hatları uzanacak, otoyollarla çevrelenecek. İşte böyle bir zeminde Yenişehir projesi yükseliyor. Bu sadece konutlardan ibaret değil, İstanbul'a nefes aldıracak yeni bir yaşam vizyonu. Yenişehir artık bir hayal değil. Bu İstanbul'un geleceğinin adı.